Diş hekimliğinin sunduğu avantajlar her geçen gün hızla gelişiyor. Peki diş hekimliğinin insanlarımıza sunduğu imkanlar medikal turizmde ne kadar önemli?
Fakültemiz köklü geçmişi, yerleşmiş gelenekleri, güçlü akademik kadrosu ve ileri, ileri teknolojiyi takip eden e, yapısıyla halen ülkemizde hizmet veren en köklü, en güçlü eğitim kurumlarından birisidir. Hem eğitim ve bilim alanında hem de sağlık hizmetlerinin sunum alanında referans kurumlardan birisidir. Fakültemizin bir ayrıcalığı, e, ülkemizde e, az sayıda e, yataklı servise ve genel anestezi olanağına sahip fakültelerden biri olmasına dayanmaktadır. E, fakültemizde bu genel anestezi altında anksiyetesi yüksek, yani diş hekiminden korkan hastalara, zihinsel engelli vatandaşlarımıza ve ileri cerrahi işlemler gerektiren durumlarda ortognatik cerrahi gibi, kemik greftlerinin vücudun başka bölgesinden alınması gibi ileri cerrahi işlemler gerektiren durumlarda hizmet veren nadir kuruluşlardan birisiyiz. Bunun yanı sıra diş hekimliği alanındaki bütün branşlarda e, güçlü akademik kadromuzla eksiksiz hizmet verebilmekteyiz. Medikal turizmden e, ne beklediğimizi kısaca e, açıklamak isterim. Medikal turizmde öne çıkabilmeniz için iki temel e, farklılığınızın olması lazım. Bunlardan birincisi, ya başka yerlerde uygulanamayan hizmetleri uyguluyor olmanız gerekir. Bir diğeri ise rutin hizmetleri kaliteli fakat daha uygun fiyatla sunabilmeniz gerek, e, gerekir. Biz fakülte olarak bu her iki anlamda da hizmet verebilmekteyiz. Nasıl? Bazı komşu ülkelerimizde ve Körfez ülkelerinin bir kısmında uygulanamayan ileri dental tedavileri biz fakültemizde sunabilmekteyiz. Ayrıca Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri göz önüne alındığında buralarda sunulan sağlık hizmetleri orada sunum kalitesinde fakat çok daha ucuza sunabilmekteyiz. Bu da bizim medikal turizmde e, ön plana çıkmamızı e, kolaylaştıran faktörlerdir. Ayrıca ülkemizin bir kaplıca cenneti olduğunu düşünürsek ve bölgemizde de bu tesisler bulunduğu için özellikle soğuk İskandinav ülkelerinden romatizmal e, hastalıklar nedeniyle e, burada tedaviye gelen hastalara, bu hastaların bir kısmının da yaşlı olduğunu ve protez gereksinimi olduğunu düşünecek olursak e, Aynı zamanda bu kişilere biz dental sağlık hizmeti de sunabilmekteyiz. E, takdir edersiniz ki diş hekimliği alanında e, medikal turizm e, ülkemizde yeni yeni oturmaktadır. Bu nedenle zaman zaman bazı taleplerle karşılaşmamıza rağmen e, bu konudaki en büyük hamle bundan sonra yapılacaktır. Daha önce de söylediğim gibi bilgi birikimi ve beceri anlamında üst düzeyde olan fakültemizin şu an mekanla ilgili küçük problemleri bulunmaktadır. Sayın Rektörümüzün de büyük destekleriyle önümüzdeki birkaç yıl içerisinde fakültemize özel tasarlanmış yeni binamızda hizmet vermeyi amaçlamaktayız. Dolayısıyla tabii gelişen sağlık turizmi konusunda da biz yatırımımızı bu yeni binada kendimizi güçlü hissedecek şekilde yapmayı planlamaktayız.